HOSAB'ın 20. kuruluş yılı nedeniyle düzenlediğimiz bu anlamlı gecede bizleri yalnız bırakmadığınız, yanımızda olduğunuz için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Ülkemizde sanayileşme, Cumhuriyetimizin ilk yıllarından itibaren bir devlet politikası olarak benimsenmiş, planlı kalkınma dönemleriyle sanayileşmede önemli ve somut adımlar atılmıştır. Organize sanayi bölgeleri uygulaması bu somut adımların 1960'lardaki planlı dönemlerde atılan en büyüklerindendir. Ancak OSB mevzuatı oluşturma konusunda 40 yıl gibi uzun bir süre geçirmişiz. Bu süreç içerisinde özellikle 1980'li yıllardan itibaren Bursa gibi şehirlerimizde birçok belediye ve belde ilçe belediyesi sanayi alanları oluşturmuştur. Burada amaç sanayi bizim bölgemize gelsin, yerlerimiz değerlensin, insanlar fabrikalarda çalışsın olmuştur. Böyle olmuştur ama sanayi bölgeleri merkezi ve yerel yönetimlerin bir türlü getiremediği başta altyapı olmak üzere birçok hizmet nedeniyle oldukça sıkıntılı süreçler geçirmiştir. 2000 yılında 4562 sayılı OSB Kanunu ve ardından uygulama yönetmeliği ve mevzuat oluşmaya başlamıştır. Daha sonraki süreçte ise var olan sanayi bölgelerini bu mevzuata uygun hale getirmek sanayiciler için türlü zorluklar doğurmuştur. Hasanağa Organize Sanayi Bölgemiz de bu zorluklardan geçmiştir. Bölgemizde 1988 yılında ilk fabrikanın kurulmasıyla başlayan süreçte 1990'lar boyunca 40 civarında fabrika kurulmuş, 2003 yılında OSB sicili alınmıştır. O zamana kadar elektriği, suyu, yolu, kanalizasyonu, kısacası her şeyi sorunlu olan bölgede tüm bu altyapıları sanayiciler kurdukları dernek aracılığıyla ve kendi imkanlarıyla oluşturmaya başlamıştır. Daha sonra dönemin Hasanağa Belde Belediyesi ile yaşanan sıkıntılar, OSB sicilinin iptal olup yeniden alınması bizleri oldukça zorlamıştır. Ancak ne mutlu ki bölge sanayicileri olarak bizler birbirimize kenetlenerek bu zorlukları aştık ve özellikle son 15 yılda yaptığımız yatırımlarla HOSAB'ı çağdaş olanaklarla buluşturduk. Başarılı bir OSB çıkarttık. Bugün bölgemizin yeni katılımlarla kuruluş dönemine göre alan olarak iki kat büyümüştür. Otomotiv, metal makine sektörleri ağırlıklı olmak üzere 157 faal firması mevcuttur. 1,5 milyar dolarlık ihracat potansiyeline sahiptir ve 13 bin kişi istihdam edilmektedir. Kısaca HOSAB ülke ekonomimizin lokomotifi ili olan Bursa'mızda önde gelen bir sanayi bölgesi olma yolunda hızla yol almıştır.
Bu süreçte bizler firmalarımıza sunduğumuz altyapı olanaklarıyla çağdaş bir OSB yaratmak için büyük çaba sarf ettik. Bu konuda oldukça başarılı bir noktaya geldiğimizi, katılımcı firmalara sunduğumuz imkanlarla onların üretim, istihdam ve ülkemiz için yarattığı katma değere katkı sunduğumuzu vurgulamak isterim. Kıymetli konuklar, HOSAB'ın ilk gününden itibaren bugünlere gelmemizde emeği geçen herkesi saygı ve minnetle anıyorum. Ebediyete intikal edenlere rahmetler diliyorum. Zira benim de başından itibaren içinde olduğum bu süreçte çok insanın emeği, bilgisi, katkısı var. Bu katkıları tarihe not düşmek için kayıt altına aldık. Bu kapsamda HOSAB yönetimi olarak belgeler ve tanıkların anlatımı ışığında dünden bugüne HOSAB kitabını hazırlayıp yayınladık. Bu kitap sizlere bu akşam takdim edildi. Bölgemizin kuruluşundan bugünlere gelene kadar yaşadığımız süreçleri, isimleri, olayları unutmayalım, unutturmayalım, kayıt altına alalım, bizden sonraki nesillere doğru şekilde ulaştıralım istedik. Çünkü kurumlar kalıcı, makam ve mevkiler geçici. Zaman insanları aramızdan alıyor, yaşananlar unutuluyor ama bu tür eserler kalıyor. Hasan Ağa Organize Sanayi Bölgesi olarak 2023 yılında kuruluşumuzun 20. yılını kutluyoruz. Ben ve yönetim kurulunda görev alan tüm sanayici dostlarımız, müteşebbis heyet üyelerimiz, bölgemizi yöneten profesyonel kadromuz ile sanayimize hizmet vermenin 20 yıllık gururunu yaşıyoruz. Bu gururu yaşarken bölgemizde sanayinin kurulması için ilk kararı alanlardan, buraya yatırım yapan öncü sanayicilere, bir dernek çatısı altında toplanan değerli büyüklerimizden, organize sanayi bölgesi olma çabalarımızda katkı koyan herkese, bölgemizin kurucularına, yöneticilerine, dünden bugüne görev alan profesyonellere bir kez daha teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Cumhuriyetimizin bu yıl 100. kuruluş yılını kutluyoruz. Bir asrın gururunu yaşıyoruz. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Lider Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı saygı ve şükranla arıyoruz. Sonsuza dek yaşasın Cumhuriyet diyerek sözlerimi sonlandırmak istiyorum. Bu akşam bizlerle birlikte olduğunuz için sizleri tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Bu organize sanayi bölgeleri günümüzdeki haline kendiliğinden gelmedi. Her birinin oluşumunda ve gelişiminde siz sanayici ve iş insanlarımızın emeği, alın teri, aklı, sermayesi, olağanüstü çabası var. Hele hele bizim gibi önce sanayi yapılaşması olmamış bir noktaya gelmiş, daha sonra OSB kanununa uygun hale getirmek durumunda olduğumuz bölgeler için bu çabalar daha zorlu oldu. HOSAB'ın aynı zamanda bir başka özel durumu da şudur.
2003 yılında başkanımın da belirttiği gibi ilk sicil alınıp tüzel kişilik kazanılırken kuruluş protokolümüzde o zamanki adı Hasan Ağa İşverenler Derneği olan bugünkü HOSAB SİAD'ın katılma payı %100'dür. Yani HOSAB'ın kuruluşunda valilik, Ticaret Sanayi Odası, belediyeler gibi kamu kurum ve kuruluşu yoktur. Tamamen sanayicilerin kurduğu dernek vardır. Tamamen sanayicilerimiz vardır. HOSAB ilk günden bugüne kadar yaptığı tüm yatırımları bir kuruş kamu desteği veya kaynağı kullanmadan tamamen sanayicilerinin yarattığı finans ile yapmıştır. OSB olmadan önce sanayi bölgesindeyken buraya yatırım yapan sanayicilerimiz yolundan elektriğine, suyundan kanalizasyonuna kadar her türlü altyapı yatırımlarını da kendileri çözmeye çalışmışlardır. Şu anda bu salonda olan birçok sanayici büyüğüm, sanayici dostum gibi ben de 20 yıldan uzun süredir bu bölgede faaliyet gösteren bir firma sahibiyim. Bizler bölgemizin çok zor günlerinde bir araya geldik. Önce OSB olmayı, ardından da modern bir sanayi altyapısı ile çağdaş bir sanayi bölgesi kurmayı çok şükür başardık. Bu açıdan yarattığımız HOSAB ile bugün ne kadar gurur duysak azdır. Çünkü bizler devletimize yük olmadan kurduğumuz bu bölgede Bursa ve ülkemiz için istihdam yaratıyor, ihracat yapıyor, vergi ödüyoruz. Toplumumuzun kalkınma ve refahı için çalışıyoruz. Ben hem HOSAB Müteşebbis Heyet Başkanı hem de HOSAB SİAD Yönetim Kurulu Başkanı olarak siz değerli girişimcilerimizi ve çalışanlarımızı alkışlıyorum. Sizler de kendinizi ne kadar alkışlasanız azdır. Değerli katılımcılar, hanımefendiler ve efendiler. Bugünkü HOSAB'ın oluşumu başkanımın da belirttiği gibi 85 yılına kadar gidiyor. O zamanki planlarda belirlenen sanayi alanı zaman içinde genişlemiş. 88 yılından itibaren de bu alanda fabrikalar yapılmaya başlamıştır. Günümüzde 215 hektar alanda 157 faal firmamız mevcuttur. Burada sanayinin oluşumundan günümüze kadar olan zaman diliminde bölgemize katkı koyan sanayicilerimize, çalışanlarımıza, profesyonellerimize, danışmanlarımıza, siyasetçilere, yerel yöneticilerimize, Hasanağa halkına şükranlarımızı sunuyor. Aramızda olmayan büyüklerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz.
Bizler HOSAB olarak 20. yaşımızı kutlarken esasen her şeyi borçlu olduğumuz Cumhuriyetimizin de bu 100. yılındayız. Cumhuriyeti kuran, bizlere emanet eden, her fabrika bir kaledir diyerek sanayicinin genç Türkiye Cumhuriyeti'nin önemine işaret eden büyük önder, büyük insan Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşlarını ve tüm vatan kahramanlarını saygı ve şükranla anıyorum.
Evet. Sabit Bey de kurucu müteşebbis heyet üyesi, HOSAB'ın öncü yatırımcı sanayicilerinden biriydi. Teşekkür ediyoruz. Kayapa OSB Başkanı'dan rica edelim Sayın Canı Güleç'in plaketini vermesini de. Rıdvan İşbaşaran.